Yine bir gece Halife Harun Reşit Behlül Dane Hazretlerini misafir etti evine. Akşam yatsı namazına kadar ibadet ettiler. Yatsı namazı bittikten sonra da odalarına çekildiler. Halife Harun Reşit evli, hanımıyla beraber. Behlül Dane Hazretleri de yalnız. Sabaha kadar ibadet etti. Sonra bir ara bahçeye indi. Sarayın bahçesine. Dere kenarına, gölün kenarına oturdu. Ve bize Cenab-ı Allah ayet-i kerimede de anlatıyor Kehf suresinde. Musa aleyhisselam gibi ilim sahibi olsan, vaktin sahibi olsan, eğer sana batın ilmi nasip edilmemişse Hızır'a müritlik yapamazsın. Hızır'dan bir şey öğrenemezsin. Dayanamazsın çünkü. Hasılı Behlül Dane Hazretleri inmiş bahçeye, eline de bir çubuk almış, çamurdan bir şeyler yapıyor. Balkondan gören Halife Harun Reşit'in ilk hanımı olan yaşlı o kadıncağız gördü, indi aşağıya bahçeye tesettürüyle. Selamun aleyküm abi, ne yapıyorsun dedi orada. Kızım dedi, cennette köşk yapıyorum dedi. Çamurla oynuyor. Evliyanın için akıl sır ermez. Biz öylelerini gördük ki önüne leğeni koyup içine kağıttan gemi yapıp da koyduğunu bir ileri itliyorlar, bir öbürkü itliyor. Allah Allah dedim ya, bize dediler bunlar kırklardır. Bunlarda kırklık falan yok. Biri 70 yaşında, öbürkü 90 yaşına yakın adam. Tamam bizi lütfettiler, yanına aldılar ama çocuk olsa bu işi yapmaz diyorum. Tövbe estağfurullah diyorum bir taraftan da aman bizi kovmasınlar, bir hikmeti vardır falan diye. O ona itliyor kayığı, o ona itliyor kayığı. Bir müddet sonra gitti bir tanesi kayığı tuttu, dışarı kenara koydu falan. Ahmet dedi merak etme kurtardık dedi gemiyi. Benim kalbim bozuldu, dayanamadım. Genç adamım yanlarında. Dedim Allah evinizi şen etsin. İki çocuk gibi oynuyorsunuz. Kayığı bu ona atıyor, o ona atıyor. Bir de kurtardık diyor. Neyi kurtardınız? Yarın dedi haberlerde seyredersin. İçinde dedi 100'e yakın Müslüman vardı bu geminin dedi. Batmasın diye kurtardık onu dedi. Hakikaten Venedik'ten çıkan Çeşme'ye yanaşacak olan Türk Samsun FM diye bir gemi vardı. O gemi kayalıklara çarptı. Batacaktı. Batmadan sağ salim geldi diye ertesi günü haberlerde görünce dondum kaldım. Ulan dedim ya evliyanın işine akıl ermiyor. Biz zannettik çocuk gibi oturmuşlar, leğeni koymuşlar, birbirine şey itliyorlar. Bunlara aynen yakın yaşayınca şimdi bunlara inanmamak mümkün değil. Behlül dedi ki kızım ben dedi burada köşk yapıyorum. Abi dedi cennetten bir köşk de bana verir misin? Olur kızım dedi, bir kese akçe ver vereyim dedi. Bir kese akçe çok para. Hemen hiç itiraz etmedi. Yeter ki iş dünyalıkla olsun. Teslimiyetini göstermek için çıkarttı hemen bir kese altını verdi.
Şimdi ben size desem ki yarınki bir işiniz için işte bana 10 trilyon vereceğiniz bu işiniz düzelecek desem şeyh işte bekliyorduk canım işte ne zaman bizi kandıracak diye başlarsınız. Amenna biz Behlül gibi değiliz ama neyse kızım sana köşkü verdim dedi. Ve kadıncağız da sevinerek döndü geldi. Halife Harun Reşit'in ikinci hanımı gençti. O da balkondan seyrediyordu. Ne yapıyor bunlar diye meraklandı. İndi aşağı. Abi dedi ne yapıyorsun orada? Kızım dedi cennette köşk yapıyor. Abi çamurdan köşk mü olur dedi. Aynen bizim gibi işte. Batına inanmayınca, akla ermeyince Resulullah Efendimizin miraca çıktığına inanmadı adamlar. Çıktım diyor, gördüm diyor, haberler getirdi, bir sürü anlattı, inanmıyor. Sadece inandıkları bölüm, bu da Müslümanların iman etmişlerinin ki İsra ayetinde, suresindeki ayete göre o gece diyor Kudüs-i Şerif'e kadar gittiğine inanırız ama oradan ötesine inanmayız diyor. Bunu söyleyen de Müslümanların alimleri, hocaları. Ondan sonra diyorlar bizim niye nasibimiz yok? Sana ne nasip verecekler? Senin nasiplerin için yok ki sen gözünün görmediğine inanmıyorsun. O zaman gözünün gördüğünden amel edeceksin. Tarikat sana haram olur. O makamı geçmedikten sonra hakikati görmek haram olur. Hele marifete ulaşıp Behlül gibi olmak hayal bile edemez. Hasılı o genç hanım da indi. Dedi selamünaleyküm abi ne yapıyorsun dedi. Kızım burada dedi cennette köşk yapıyorum. Abi dedi çamurdan köşk mü olur ya? Olur veya olmaz ben yapıyorum dedi. Bana da dedi cennetten bir köşk versene. Dedi çamurdan köşk olmaz ki sana vereyim. Kadın da kızdı. Kafası bozuldu. Eve döndü. Ben sana sorarım, senden intikamımı alırım dedi. Allah hepimizi hasetçinin hasetinden muhafaza eylesin ki Cenab-ı Allah onun için ayet indirdi. Değil mi? Kur'an-ı Kerim'in son iki ayeti özellikle hasetçinin hasetinden korunmak için. Haset o kadar beladır ki sen hayal edemeyeceğin işleri yapar. O gece diyor yatma, evde bulunma sırası Halife Harun Reşid'in o genç hanımıyla beraberdi. Gece oldu diyor, yataklarına çekildiler. Kadın yatakta başladı oflama puflama. Halife koskoca padişah Harun Reşit, hayırdır dedi ya niye böyle yapıyorsun? Ya işte bir şey var söyleyeceğim de söylemeyeyim daha iyi dedi. Halife Harun Reşit söyle dedi ya niye söylemiyorsun? Yok yok söylemeyeyim. Söyle söylemem, söyle söylemem. Çünkü böyle yaparlar. Naz ederler. Daha çok meraklandırırlar. O mübarek de dedi ki bana bak söyleyeceksen söyle yoksa dedi ümüğünü sıkarım seni. Eh dedi madem öyle söylüyorsun söyleyeyim dedi. Galiba senin dedi abinin yani Behlül Dane'nin birinci hanımla dedi bir ilişkisi var.
Halife şaşırdı. Ne diyorsun sen dedi ya, öyle şey olur mu? Bu adam evliya dedi, benim kardeşim kaç senedir tanırım dedi. Vallahi ben de söyleyeyim de sen bilirsin. Fitneciye bak. Bu kadarcık akıtı verdi zehirini. Halife Harun Reşit sabaha kadar uyuyamadı. Ya doğruysa, ya böyle bir şey varsa. Ben koskoca padişahım, rezillik olur. Verem hemen emir askerlerime. Gitsinler şunun kellesini kessinler. Yok dedi, olmaz. Millet dedi o zaman bunu evliya diye biliyor. Ayaklanır. Padişah evliyayı kestirmişler falan. Ne yapayım ne edeyim derken kafaya koydu. Tamam dedi. Buldum yolunu. Sabahleyin dedi erkenden ben dedi namazdan sonra ona gideyim, alayım götüreyim havuzda yüzeceğiz diye bahçede yüzerken dedi boğarım onu dedi, kurtulur giderim. Bu niyetle sabah namazını kıldıktan sonra güneş ağarmaya başladığı sırada elhamdülillah gitti. Halife Behlül Dane'nin kapısını çaldı. Abi o da zikirle meşgul. Efendim gel dedi, seninle azıcık dedi sarayın bahçesine inelim de yüzelim. Behlül güldü. Bayram değil, seyran değil. Seninle en son yüzdüğümüzde 50 sene önceydi. Gençken, çocukken yüzüyorduk. Bu nereden çıktı? Subhanallah. Peki dedi, geliyorum. Çıktı dışarı. Beraber gidiyorlar. Cenab-ı Allah veli diyorsun bak, dost diyorsun. Sen sırrını dostuna söylüyorsun değil mi? Cenab-ı Allah da sırrını dostuna söylüyor. Onun başına geleceklerini, ne yapacağını bildirince Behlül hiç sesini çıkartmadı. Havuzun kenarına kadar geldiler. Yüzecekler. Padişah dedi ki abi buyur dedi, gir. Olur mu dedi ya, estağfurullah, sen koca padişahsın. Önce sen girersin, sen dururken ben olur mu? Her işte sen öndesin. Doğru dedi, yapacak bir şey yok. Çıkarttı elbisesini, askere verdi. Asker de tutuyor. Halife içeri girdi suyun içine. Hadi abi sen de gel diyecek. Behlül Dani Hazretleri ayağını uzattı şöyle suya. İki damla su üzerine atıverdi onu. Koskoca padişah bir gözlerini açtı. Allah Allah. Hiç tanımadığı, bilmediği bir yerde yeni sürülmüş tarlanın ortasında. Sağına baktı, karşıda bir dağ var. Sola baktı, bir dağ var. Ya Allah Allah, estağfurullah, ben padişahtım. Ana bir de baksa kız olan kız. Elliyor, yokluyor, iyice şaşırdı. Aklı başından gider adamın. Evliyadan arkadaş olmak kolay mı? Koca Musa aleyhisselam şaşırmadı mı? Hızır Nebi ile dostluğunda, arkadaşlığında? Hayretler içerisinde kalmadı mı? Öyle şaşkın hayret içerisindeyken yoldan eşeğe binmiş Ahmet amca türkü söylüye söyleye giderken oh tarlanın ortasında onu görünce Ya Rabbi sana şükür dedi. Hemen yanına yaklaştı. Dedi kardeş bacım dedi ayıp dedi burada böyle olmaz. Al benim şu ceketimi giy üstüne. Bindirdi eşeğe, aldı onu götürdü eve. Dedi ki kim olduğunu bilmiyorum. Gel istersen dedi ben sana kim olduğunu sormayayım. Sen de bana dedi sorma. Ama bir dedikodu çıkar etrafta, fitne fesat olur. Gel dedi sana nikah kıyayım, seni alayım. Padişahın gözler fal taşı gibi açıldı ama yapacak bir şey yok. Tamam dedi. Adam nikahı kıydı.
Gel zaman git zaman diyor, aradan 10 sene geçti. 2 çocuk oldu. Biri 8 yaşında, biri 10 yaşında. Koca padişah yemek pişirip duruyor. Kocasının urbalarını yıkıyor. Tarlaya çalışmaya gidiyor. Şaşkınlık içerisindeyken bir gün diyor kocası içeri girdi koşarak. Dedi ki hanım hanım benim urbalarımı hazırla dedi. Ben öbür köye gideceğim bu cumayı kılma. Oraya büyük bir evliya gelmiş Bağdat'tan Behlül Dane diye deyince yerinden fırladı. Hemen elbiselerini hazırladı. Kocasını giydirip gönderdi. Kendi de çarşafını diyor giydi. Koşarak o köyün camisinin diyor girişindeki merdivenin altına saklandı. Bekliyor. Cuma namazı kılındı. Cemaat dağıldı. En son Behlül Dane Hazretleri dışarı çıkarken Halife Harun Reşit kadın çarşaflı merdivenin altından çıktı, eline sarıldı. Aman abi dedi, gözünü seveyim. Ben ettim sen eyleme. Bir hatadır ettim. Sana karşı suizanda bulundum. Ne olur dedi, beni böyle bırakma. Bir gözünü açtı. Gözünü açar açmaz suyun içinde. Allah Allah dedi, nasıl olur ya? Asker ver elbiselerimi giyeyim. Efendim dedi, daha yeni girdin, yüzmeyeceksin mi? İyice şaşırdı. Suyun içinde uyunmaz. Rüya görülmez. Uykudan yeni kalkmış. Daha yeni girdin diyor. Ben 10 sene yaşadım. 2 çocuk var. O şaşkınlıkla hemen fırladı diyor. Üstüne elbisesini giydi. Behlül Dane'nin eline kapandı. Abi dedi, ben ettim sen etme ne olur. Hakkını helal et. Beni bağışla. Eğildi diyor kulağına, dedi ki padişahım padişahım 2 çocuk sahibi olunca mı dedi aklın başına geldi. O belde dedi filan beldedir. Asker gönder. Kocanın diyetini ödesin. Çocuklarını da alsın gelsin. Koca diyor halife olduğu yere yığılıverdi. Şaşırdı kaldı. Bütün Süleymaniye kütüphanelerini karıştırırsanız kayıtlı, şahitli, delillidir bunlar, görürsünüz. <coughs> Tekkeler, dergahlar bu işler içindir. Mana erleri içindir. Zahir erleri ne işi vardır tekkede? O her gördüğünü kitaba vuracak, sünnete vuracak, kafasına göre yorumlayacak. O adam yolcuyu yolundan engeller daha gitmesini.